Zikrimsin. Sensin benim tek sevdiğim. Sen gittin ya, ben seni göremedim. Her an her yerde ismini zikrettim. Sensin Bismillahirrahmanirrahim. Sensizlik ölümden beter. Hasretinden öldüm artık yeter. Gel de alemi Hakk'a dönder. Sensin tek bir Allahu Ekber. Sana gelen bulur felah. Kalmaz onda gam ile ah. Sensin derdime derman Allah. Çok şükür elhamdülillah. Sensin asıl namaz ve selah. Seni bulan bulur felah. Aslında Rezzak'tır Allah. Maşallah, Sübhanallah. Sensin İsa Ruhullah. Sensin Musa Kelimullah. Sensin İbrahim Halilullah. Hasbinallah, tevekkeltü Allah. Seni arayanlar eder hep ah vah. Seni bulanda kalmaz gam ile ah. Sende zahir olmuş bana Allah. La ilahe illallah. Sensin aşıkların aşkı Habibullah. Seni bulan etmez dünyaya temah. Senin sözündür Muhabbetullah. Muhammed-en Resulullah. Allah kemalatını aşıklarda gösterir.